C H P Balıkesir Milletvekili Doktor Fikret Şahin, Türkiye'de her geçen gün kanser vakalarının gözle görünür şekilde artış gösterdiğini ancak Sağlık Bakanlığı'nın kanser istatistiklerini iki bin on yedi yılından bu yana yayınlamadığına dikkat çekti. Şahin, vatandaş mevcut ekonomik krizden güvenli gıdaya erişemiyor, işsizlikten stres sahibi oluyor, tarımsal üretimde ekonomik krizle bağlantılı olarak ucuz tarımsal ilaçların kullanılması toprak, su ve havayı kirletiyor. Tüm bu değişkenler bir araya geldiğinde millet erken yaşta hasta oluyor, toplum sağlığı büyük tehlike altına giriyor. Sağlık Bakanlığı iki bin on yedi yılında yayınladığı kanser raporunda Türkiye'nin diğer ülkelere oranla daha fazla kanser vakasının olduğunu itiraf ediyor. O günden bugüne Türkiye'de yaşam koşullarının daha da zorlaştığı düşünüldüğünde bu vakaların giderek arttığını tahmin etmek yanlış olmayacaktır. Sağlık Bakanlığı derhal kanser istatistiklerini yayınlamalı ve devletimiz bu konuda uzun vadeli planlar oluşturarak daha temiz bir çevre ve güvenilir gıdaya ulaşım noktasında adımlar atmalıdır. Şu an Türkiye'yi hastalandıran ve vatandaşın daha fazla kanser olmasına neden olan bir ortamla karşı karşıyayız. İfadelerini kullandı.